Allah'ın Adem'e ilk başladığı nimet şittir.
Bağışladı.
Bağışladığı, evet, Allah'ın Adem'e ilk bağışladığı nimet şittir. Bu ihsanını Adem'e yine kendisinden verdi. Bakın, Adem Aleyhisselam'a ihsanda bulundu, verdi ama dışarıdan oradan buradan değil, yine kendisinden verdi bak. Açacak şimdi. Çünkü çocuk babasının sırrıdır. Ondan çıktı ve yine ona ait oldu. E, Şit Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'ın çocuğu olarak doğmadı mı? Dolayısıyla yine kendisinden verdi yani. Kendi içinden çıktı. Nihayetinde çocuk babanın sırrıdır. Dolayısıyla Şit Aleyhisselam'ın sırrı Hazreti Adem'in sırrıdır. Onun, onu taşıyor çünkü. Babanın sırrını taşıyor. Allah'ın hikmetlerine akıl erdirenler için bu ihsan Adem'e hariçten gelmiş bir garip değildir. Alemdeki her ihsan bu yolda cereyan etmektedir. Her ne kadar suretler değişik ise de hiçbir kimsede Allah'tan bir şey yoktur ve kendi nefsinden başka da bir şey yoktur. He. Şimdi her ne kadar suretler değişik olsa da bütün mevcudatta hiçbir kimsede Allah'tan bir şey yoktur. Ne demek bu? İşte panteizm görüşünü çürüten ifade bu. Panteizmde nedir?
Her şey Allah'tır.
Allah'ın parçacıklarıdır. Her şey Allah'ın bir parçacığı, bütün Allah'ı oluşturur görüşüyle bakar. İbn Arabi Hazretlerinin vahdeti vücut görüşünü hakkıyla anlayamayan panteizmle örtüştürerek itiraz eder İbn Arabi'nin bu görüşüne. Hayır, e, sizin anlattığınız panteizmi ifade ediyor. Vahdeti vücut görüşü der. Halbuki İbn Arabi'yi anlayamamış. İbn Arabi Hazretleri bakın ne kadar panteizmi zaten reddeden birçok ifadeleri var. Allah'ın parçası diye bir şey olmaz. İhlas suresinde İhlas suresinde e, Allah kendini tanımlıyor, anlatıyor.
Vücut kokusu dahi almamıştır.
Doğrulmamıştır, doğurmamıştır. Ondan bir parça dışarı çıkmaz. Peki bütün bu mevcudat, bütün sohbetlerimizde hep anlatıyoruz vahdeti vücudu doğru anlamayı. Bütün bu mevcudat nedir? Allah'ın ilmindeki ilmi suretlerdir. Adeta teşbih yaptığımızda, gözlerimizi kapatıp hayal kurduğumuzda, hayalimizde oluşturduğumuz varlıklar, Ayşe teyze, Fatma teyze, Hasan amca ne ise Allah'ın yaratmış olduğu alemde Allah'a nispette odur. Benim, bizim hayalimizde kurguladığımız hayale ne ise Allah'ın nazarında bütün alemlerde işte odur. Onun için ehlullah alemler hayalden ibarettir demiş. Yani işin hakikati bunlar hayaldir. Çünkü bütün bu mevcudat Allah'ın ilmindeki ilmi suret, yani hayal. Kime göre? Allah'a göre.
Bize göre, varlığa göre biz var olduk ve ebedi var olacağız. Bu algıda asla üzerimizden kalkmayacak. Ama bu hakikati bilmemiz gerekiyor. Biz Allah'ın vücudu gibi bir vücudi yapıyla kıyas edildiğimizde alem, varlık, hayal. Çünkü hiçbir zaman Allah'ın vücudu gibi bir vücuda sahip olamayız. Olsa idik Allah'ın Allah'lığı kalmazdı. O zaman Allah'a ikinci, üçüncü bir ilah çıkardı. Çünkü Allah'ın vücudunun yanında ondan ayrı olarak başka vücutlardan söz etmek gerekirdi. O zaman Allah'ın Allah'lığı kalmazdı. Oysa ki Allah bütün alemlerden münezzehtir. O zaman bu hakikat bakışıyla baktığımızda bütün mevcudatın Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olduğunu anlıyoruz. Yani hayalden ibaret olduğunu. Böyle baktığımız zaman da panteizmle asla vahdeti vücut örtüştürülemez. Bir görülemez. Her ne kadar suretler değişik ise de hiçbir kimsede Allah'tan bir şey yoktur ve kendi nefsinden başka da bir şey yoktur. Bu hakikati Allah erenlerinden ancak pek az sayıda veliler bilirler. Şüphe yok ki iş böyledir. Bunu anlayan kimseyi gördüğün vakit ona inan. Bu Allah velisi bütün erenler arasında sayıların, sayılıların sayılısı olan ariflerin en seçkinidir. Bu idrakte olan, bu hakikati anlayan birini gördüğün zaman diyor ona inan. Böyle bir veli en seçkin bir velidir diyor yani. Allah veliler arasında en seçkindir. Ariflerin en seçkinidir. Herhangi bir keşif sahibi ilahi bilgi ile ilgili olup da kendisinde bulunmayan şeyi kendisine ilham eden ve bundan önce mevcut olmayan ihsanları veren bir sureti görürse bu suret onun aynıdır, başka değildir. Şu hale göre kendi nefsinin ağacından kendi yemişini toplar. Bu parlak bir levha, yani bir ayna karşısında insanın kendisinden, kendisinden beliren zahiri suret gibidir ki o suret bakan kimseden başka bir şey değildir. Gene ayna misaline.